Klasik dondurma günümüz. Dondurma ben çikolatalı aldım. Orhan Smarties'li aldı.
Smarties.
Daha önceden de Smarties'li Orhan almıştı. Orhan Efendi, benimkisi daha güzel.
Benimkisi klasik. Benim.
Sen klasik arabalara takılıyorsun. Afiyet olsun bize. Şokoladeli ice cream. Smarties'li ice cream. Motor gezimizin son durağında dondurmalarımızı yedik. Herkes evine. Şuradan bir söyler misin lütfen, abone olsun herkes.
Ne olur abone olun ya. Hadi abone oluyorsunuz da bari videoları izleyin.
Videoları izliyorlar, abone olmuyorlar.
O zaman tam tersi.
Abone olun, videoları da izleyin. İkisi de olsun.
İkisi de olsun.
İyi, tamam. Senin sözünü dinleyecekler inşallah.